Galatasaray'da yeni aday Locatelli. Transfer döneminde kadrosuna bir orta saha takviyesi yapmak isteyen Galatasaray'a sürpriz bir öneri geldi. Juventus'ta forma giyen İtalyan futbolcu Manuel Locatelli menajerler tarafından Galatasaray'a önerildi. Orta saha için birden fazla adayla temaslarına devam eden Galatasaray bu öneri sonrası yirmi beş yaşındaki futbolcunun maliyetini araştırmaya başladı. Galatasaray maaş şartlarının uyması durumunda Locatelli'yi kadrosuna katmak istiyor. Atalanta altyapısında yetişen Locatelli kariyerinde Milan, Sassuolo ve Juventus formaları giydi. Galatasaray'dan Gravenberch bombası. Wilfried Zaha, Angelino, Cedric Bakambu ve Halil Dervişoğlu transferleriyle kadrosunu güçlendiren Galatasaray, orta sahasını güçlendirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Leandro Paredes transferini gündeminden çıkaran Galatasaray minimum maliyetle orta sahasına yıldız bir oyuncu eklemenin peşinde. Bu bölge için hedefini iki yıldıza indiren Galatasaray'da Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur, soluksuz bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Bayern Münih'in on sekiz buçuk milyon euro bonservisle iki bin yirmi iki yazında Ajax'tan transfer ettiği Ryan Gravenberch Galatasaray'ın listesinde ilk sırada. Bonservisle transferi neredeyse imkansız görünen yirmi bir yaşındaki Hollandalı süper yetenek için Erden Timur kiralama ve zorunlu satın alma opsiyonlu bir teklifle Bayern Münih'in kapısını çalacak. Geçen sezon Bayern Münih'te otuz üç maça çıkan ancak ortalama yirmi sekiz dakika süre bulan Gravenberch ilk on birde başlama konusunda sıkıntılar yaşadı. Galatasaray hem Alman ekibine hem de Hollandalı oyuncuya daha fazla süre ve Şampiyonlar Ligi faktörüyle yaklaşacak. Galatasaray'dan Ndombele bombası. Galatasaray Tanguy Ndombele için devreye girdi. Transfer çalışmalarına devam eden ve alternatifli bir kadro kurmak isteyen Galatasaray'dan sürpriz bir hamle geldi. Sarı Kırmızılılar sekiz numara için rotasını Ndombele'ye kırdı. Bonservisi Tottenham'da olan ve geçtiğimiz sezon kiralık olarak forma giydiği Napoli'de şampiyonluk yaşayan yirmi altı yaşındaki Fransız merkez orta saha için İngiliz kulübüne sekiz milyon euroluk teklif verildi.
Ndombele geçtiğimiz yaz transfer döneminde de Galatasaray'ın gündemine gelmişti. Fransız futbolcu Napoli formasıyla geçtiğimiz sezonu kırk maça çıkarak geçirdi ve takımına iki gol bir asistlik katkı verdi. Bonservisi Tottenham'da bulunan Ndombele'nin kulübüyle olan sözleşmesi Haziran iki bin yirmi beşte sona eriyor. Öte yandan İngiliz basınına yansıyan haberlerde de yirmi altı yaşındaki yıldızı İstanbul'a getirmenin hazırlığını yapan Galatasaray'ın oyuncuyla prensipte anlaştığı aktarıldı. Milan ve Juventus Galatasaray'ın altın çocuğunu istiyor. Galatasaray'ın Roma'dan on beş milyon euro ve bonuslar karşılığında kadrosuna kattığı İtalyan yıldız Zaniolo için ülkesinin basınından flash bir iddia ortaya atıldı. La Gazzetta dello Sport, Zaniolo transferinin satın alma opsiyonuyla bitebileceğini bildirirken Galatasaray'ın İtalyan yıldızı için istediği bonservisi de okuyucularına aktardı. Galatasaray'a transfer olduğu günden itibaren hakkında transfer iddiaları ortaya atılan Nicolo Zaniolo, başta İtalyan devleri Milan ve Juventus olmak üzere birçok takımın takibinde. İtalya'dan Nicolo Zaniolo için bir iddia daha ortaya atıldı. Ülkenin önde gelen spor sitelerinden La Gazzetta dello Sport, Milan'ın Zaniolo için girişimlerini sürdürdüğünü ve oyuncunun da Milan'da forma giymek için sabırsızlandığını iddia etti. Haberde Juventus'un da Zaniolo'ya ilgi gösterdiği ancak Milan'ın bu transferde daha ısrarcı olduğu vurgulandı. Zaniolo'nun da Juventus'un ilgisine rağmen Milan'da formayı giymeye daha yakın olduğu bilgisine yer verildi. La Gazzetta dello Sport'tan Carlo Lodisa imzalı haberin detayında Zaniolo'nun Milan'a transferi için Galatasaray'ın otuz milyon euro talep ettiği öğrenildi. Milan'ın Zaniolo için kadroda oluşacak bütçeye göre bu bonservisi ödemeyi planladığı öğrenildi. Satın alma opsiyonlu kiralama seçeneğinin de masada olduğu iddia edildi. Galatasaray Başkan Vekili Erden Timur transferde atağa kalktı. Listesine çok önemli isimleri yazan Cimbom'un şimdi de Brezilyalı on numara Maicon'a kanca attığı öne sürüldü. Globo Esporte'de yer alan habere göre Galatasaray, Shakhtar'ın Corinthians'a kiraladığı Maicon'u kadrosuna katmak istiyor. yirmi beş yaşındaki Brezilyalı orta saha oyuncusu için sarı kırmızılı takımın kısa süre içinde teklif yapacağı belirtildi. Galatasaray'ın Ukrayna ekibiyle anlaşması halinde Maicon'un Corinthians'tan ayrılabileceği ifade edildi. Başarılı orta sahanın kiralık sözleşmesi Aralık iki bin yirmi üçte sona erecek. Haberde ayrıca oyuncunun Brezilya ekibiyle yaptığı anlaşmada gelen herhangi bir transfer teklifini değerlendirmek istemesi halinde serbest kalabileceği maddesinin de yer aldığı aktarıldı.
Galatasaray'dan savunmaya Gürcü tankı. Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray'la ilgili bir sürpriz iddia da Rusya'dan geldi. Rus basınında yer alan haberlere göre Sarı Kırmızılılar Dinamo Moskova'nın yirmi bir yaşındaki Gürcü savunma oyuncusu Saba Sazonov'la ilgileniyor. Haberde Galatasaray'ın Dinamo Moskova ile görüşmediği ancak oyuncunun menajeriyle temasa geçtiği ifadelerine yer verildi. Genç savunmacı U yirmi bir Avrupa Futbol Şampiyonası'nda turnuvanın en iyi on birinde yer bulmuştu. Rusya'nın Sankt Petersburg şehrinde dünyaya gelen genç oyuncu futbola Zenit altyapısında başladı. iki bin yirmi bir yılında Dinamo Moskova'nın ikinci takımına bedelsiz transfer olan Sazonov, Ocak iki bin yirmi ikide A takıma yükseldi. Sazonov iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda ligde yirmi dört, Rusya Kupası'nda ise dokuz maçta görev aldı. Bir kez gol atarken on bir kez de sarı kart gördü. Galatasaray bu transferi Victor Nelsson'un durumuna göre netleştirmek istiyor. Galatasaray'dan Thiago Alcantara bombası. Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray için son olarak Avrupa basınından Thiago Alcantara ismi ortaya atıldı. İngiliz Daily Mail'de yer alan haberde Sarı Kırmızılıların otuz iki yaşındaki yıldızla birçok kez görüşme gerçekleştirdiği bilgisine yer verildi. Gazeteye ayrıca Galatasaray Başkan Vekili Erden Timur'un Liverpool'a giderek Thiago ile görüştüğü bilgisine yer verirken Galatasaray'ın teklifi reddedilemeyecek kadar iyi ifadeleri kullanıldı. İtalyan Corriere dello Sport'ta Galatasaray'la Thiago görüşmesini sayfasına taşırken yıldız oyuncunun Galatasaray'a meyilli olduğu ifadesine yer verdi. Bu sezon sakatlıklar nedeniyle sık sık sahalardan uzak kalan Thiago tüm kulvarlarda yirmi sekiz maçta görev yaptı.